Kitab-ı Mille okumasına başlayacağız. Farabi'nin biliyorsunuz dinin mahiyeti, dinin toplumu inşası, peygamberliğin işlevi konusundaki belki en önemli eserlerinden birisi. Mille biliyorsunuz aslında Kur'an-ı Kerim'de de kullanılan bir tabir. Daha öncesinde Farabi öncesi dönemde de İslam ilimleri içerisinde çokça işlenen, değişik açılardan tefsiri yapılan bir tabir ama Farabi burada millenin bir tarifini veriyor. Mille ile başlıyor, yani tarifle başlıyor. El milletu hiye araun ve ef'alun mukatteretun mukayyedetun bir şerait. Yani mille aslında bu kadar yani. Mille ara ve ef'al. Yani görüşler ve fiiller. Millenin asli şeyi bu. Bunlar takdir edilmiş. Hoca ne demiş buna? Bir takım şartlarla belirlenip sınırlanmış. Takdir edilmiş, takyid edilmiş bir şeraitin bir takım şartlarla bir topluluk için o topluluğun ilk başkanının, kurucu reisinin, ilk reisinin vaz ettiği ara ve efal. Bu tarifi biraz böyle dikkatli tahlil etmek gerekiyor. Normalde biz Kitab-ül Mille'yi Farabi'nin ana teorisini biliyorsak sadece bu tarifi dikkate alarak yazabiliyoruz. Yani oturup birisi bu tarifi dikkate alarak Farabi'nin nübüvvet teorisini <clears throat> genel olarak siyasi düşüncesini bilirse yazabilir. Mille'de kilit nokta temelde milleyi oluşturan şeyin görüşler ve fiiller olması. Yalnız dikkat edin, biz tarifte ilk reisi kullanıyoruz tarifte. Ondan sonra cem dediğimiz bir topluluğu kullanıyoruz. Fakat bunlar millenin asli parçası değil arkadaşlar. Mille insan topluluklarının hallerinden birisi. Böyle olduğu için de biz millenin tarifinde mutlaka onun taşıyıcısı neyse onu kullanıyoruz. Dikkat edin buraya. Eğer biz bir zati arazı eskilerin tabiriyle tarif etmek istersek o zati arazın taşıyıcısını mutlaka onun tarifinde kullanırız. Ne ilk reis millenin parçasıdır ne de toplum millenin parçasıdır. Bu nedenle mille tarifinde geçmesi aldatmasın sizi. Kurucu başkana yahut topluma tazammun yoluyla delalet etmez. İltizam yoluyla delalet eder. Mefhumunun değil de vücudunun parçası bu. Yani siz dış dünyada bir dini benimsediğinizde o dinin ya da o görüşlerin ve fiillerin bir ideolojiyi benimsediğinizde onun taşıyıcısı olursunuz ve o ideoloji insan topluluğu ya da insan ferdi olmadan dış dünyada tahakkuk edemez. Fiilsiz fail olmayacağına göre fail illaki var. Tarifle ilgili aklınızda bu kalsın. Burada birinci nokta bu. Yani ana nokta bu. İkincisi Farabi diyor ki bu ilk reis onları uygulamasıyla, yani o kişilerin, topluluğun bu görüş ve fiilleri tatbik etmesiyle Onlarda yahut onlar vasıtasıyla öngördüğü belli bir amaca ulaşmak ister. Fiilen bir topluluğa kanun vazedildiği, inanılması gereken görüşler belirlendiğinde kişinin maksadı diyelim ki o topluluğun yetkinleşmesi olabilir. Bu durumda onlarda ortaya çıkması gereken bir şeydir. Bu durumda onun maksadı bizdedir. Başka şeyde değildir. Ama birisi bize bunları getirmekle zengin olmak istiyorsa, bizim üzerimize iktidar kurmak istiyorsa veyahut da başka bir takım menfaatlere ulaşmak ya da başka bir takım zararlardan kaçınmak istiyorsa bizde değil de bizim vesilemizle ulaşmak istediği bir amacı hedefliyordur. İkinci mesele de bu. Burada topluluğun ölçeği değil, <clears throat> fiilen işin muhtevası esas alınıyor. Tabii ki bu böyle bir durumda, yani ister küçük ölçekli ister büyük ölçekli olsun, bu vaz edene bağlı olarak şekilleniyor bu. Farabi'nin biliyorsunuz erdemli toplum ve erdemsiz toplumlara dair ayrıntılı tahlilleri vardır. Farabi'nin düşüncesinde erdemli ve erdemsiz olmak din seviyesinde ya da ahlaki hayatı kuran kurallar, zihni inşa eden inançlar seviyesinde erdemli ve erdemsiz olmak, bunları ilk vaz edenin kendisine bağlı. Asıl itibariyle. Yani kişi gerçekten inanılması gerekenleri bilip, yapılması gerekenleri kavrayıp insanlara bunu söyleyebilir yahut da bunları bildiğini vehmedebilir. Birinci durumda din de, yani o toplumda faziletli, erdemli bir din ve toplum oluyor. Hak bir din oluyor yani. Eğer ikinci durumda ise vehmediyorsa faziletli olduğunu düşündüğü halde faziletten yoksun oluyor. Bazı durumlarda hani dedi ya onlar vasıtasıyla başka bir şeye ulaşmak ister diye, bazı durumlarda maksadı tamamen başka bir şey olur. Bu durumda kasıtlı bir şekilde çarpık bir din ortaya çıkar. Erdemsiz, faziletten yoksun bir din ortaya çıkar. Dolayısıyla Farabi'nin düşüncesinde bir şeyi erdemli ve erdemsiz yapan şey bir, vaz edilenin bilgisine sahip olmak. İki, o bilgiyi genel için anlaşılabilir formda ifade edecek yahut insanların kime ulaştıracaksa o ulaştırdığı insanlar için yapılabilir davranış formlarına dönüştürmek önemli. Asıl mesele bu. Dolayısıyla bu düşünce bir hakikat bilgisine sahip yahut bundan yoksun kurucu insan fikri etrafında teşekkül ediyor.
Bu hakikat bilgisine sahip olabilir ya da olmayabilir. Kendisini öyle gösterebilir, insanları inandırabilir, insanları buna zorlayabilir vesaire. Ayrı mesele. Ama esas itibariyle o şahıs etrafında teşekkül ediyor. Bu nedenle diyor ki Farabi, ilk yönetici eğer erdemli ise ve onun yönetimi de hakiki anlamda erdemli ise tasarlamış olduğu şeyle hem kendisini hem de yönetimi altında bulunanları hakiki anlamda mutluluk olan Es-Saadetül Kusva dediğimiz son mutluluğa ulaştırmaktan başka bir şeyi amaçlamaz. Bu din de erdemli bir din olur. Yani kurucu şahsın konumu, vaz ettiği şeyin durumu, insanları ulaştırmak istediği nihai hedef, onlarda teşekkül edecek nihai hedef ve nihayet bunların üçünden müteşekkil bir durum. Unsurlar bunlar. Eğer onun yönetimi cahili ise, burada cahili tabi aslında şey demek yani, bilgi ve davranış formlarını çıkarmaktan yoksun olmak demek. Onun din olarak tasarlamış olduğu şeyle toplumu vasıta kılarak yalnız kendisi için cahili iyiliklerden birini, mesela sağlık ve selamet, esenlik, sıhhat ve selameti. Bu zaruri iyilik. Onun gibi zaruri bir iyilik diyor Farabi, şunu demek istiyor. İnsanlar asgari olarak buna ihtiyaç duyarlar. Yani buna selamete, esenlik diyor hocam, hoca esenlik demiş. Doğru, fakat burada aslında toplumsal bir durum olarak daha ziyade güvenlik kastediliyor. Yani insanların sağlık içinde yaşaması ve herhangi bir güvenlik problemi olmadan hayatlarını idame ettirmeleri en temel durum yani. Bunu sağlayabilir bir kimse. Kendisi için bunu sağlayabilir yani. Ya da bir zenginliği amaçlayabilir. Maksadı menfaat elde etmek olabilir. Bir hazzı amaçlayabilir. Bir şeref veya ululuğu, yüceliği amaçlayabilir. Veya galip gelmeyi, iktidarı amaçlayabilir. Bu iyilik, çünkü bu hatırlarsanız peygamberler tarihinde de bu türlü tartışmalar var. Peygamberlere yönelik en önemli suçlamalardan bir tanesi bize iktidar kurmak istiyor suçlamasıdır. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Firavun sihirbazları topladığında diyor ki bu şahıs sizin numune-i imtisal olan dininizi kaldırıp yeni bir din getirerek size hakim olmak istiyor diyor. Tarikatukumul müsla. Evet, yani sizin öteden beri bildiğiniz, din edindiğiniz, idealize ettiğiniz bu yolu ortadan kaldırıp yerine başka bir din getirmek istiyor diyor. O nedenle başka peygamberlerde de bu türlü suçlamalarla karşılaşıyorlar. Yani ilk bakışta böyle bir din talebiyle bir insan geldiğinde, yani bir din iddiasıyla daha doğrusu bir insan geldiğinde Yasa vazettiği ve düşünce ve davranış vazettiği için bir iktidar alanının ortaya çıkması ve onun o iktidardan nemalanması endişesi dile geliyor demek ki. Bu türlü suçlamalarla karşılaşmışlar. Bu iyiliği kazanmayı ve toplumu hesaba katmaksızın kendini onunla mutlu etmeyi, yönetimi altında bulunanları amacına ulaşma, onu sürekli kılmada kullandığı aletler yerine koymayı amaçlar. Yani eğer hak değilse, faziletli bir din değilse insanlar orada işte diyelim ki marangozun işte şu masayı bu hale, ahşabı bu masa kıvamına sokmak için kullandığı aletler mesabesine düşüyor. Testere gibi oluyor, çekiç gibi oluyor, keser gibi oluyor. Neyse, marangoz aletleri şimdi değişti. Eskiden biz eskiden kalanlarla konuşuyoruz. İnsanlar orada iktidarın araçlarına dönüşüyorlar. Bakın dikkat edin. Farabi'nin düşüncesinde, şimdi modern dönemde metafiziğe yönelik en önemli eleştirilerden bir tanesi metafiziğin şiddet ürettiği. Evet, metafizik şiddet üretiyor diyorlar. En önemli çünkü hakikat bilgisini elinde bulundurduğu düşünen kişiler başkalarını bu hakikat prensibi doğrultusunda yaşamaya icbar ediyor, şiddet üretiyor. Bu şiddeti sadece bir zor kullanma şeklinde anlamayın. Dil böyle oluşuyor, toplumdaki örf ve adetler böyle oluşuyor, yapı böyle oluşuyor, kadın erkek ilişkisi, ebeveyn çocuk ilişkisi, işçi patron ilişkisi, arkadaşlık ilişkileri vesaire. Toplumdaki bütün ilişki türlerini buna yoruyorlar. Fakat dikkat ediyorsanız Farabi'nin anladığı tarzda metafizik tam da şiddeti önlemek için çıkarılmış bir şey. Farabi'nin iddiası şu: bu şekilde bir hakikat bilgisi olmadan her türlü iktidar, her türlü şeref talebi, her türlü zenginlik talebi yahut zaruri ihtiyaçları elde etme talebi bir arada yaşadığınız insanları kendiniz için araçsallaştırmayı gerektirir. Ancak metafizik bir gaye muhataplarınızın veya beraber olduğunuz insanların kendisinde tahakkuk edecek bir maksadı doğurabilir. Çünkü bütün diğerlerinde dikkat ettiniz mi? Cümleye öyle başladı. Erdemlinin dışında bütün diğer dinlerde aslında gaye vaz'a konu olan, vaza muhatap olan, konu olan değil düzeltiyorum, vaza muhatap olan, yani fiillerin ve görüşlerin vazına muhatap olan insanların kendisinde değil de kendisi dışında tahakkuk ediyor. Sadece erdemli dinde onlarda tahakkuk ediyor. Bu demektir ki hedef insanın dışında bir şey. Hedef insanın dışında bir şey olunca insan araçsallaşacak. Yani bir insanın menfaati için, bir insanın işte şu saydığımız unsurlardaki menfaati için diğerleri seferber edilecek, toplumsal hayat o doğrultuda tanzim edilecek ve ona göre kurulacak. Tarihsel olarak aslında baktığımızda bu doğru, bu olmuş mu yani? Nebilerin hayatı hakkında, bilhassa Hazreti Peygamber'in hayatını ayrıntılı biliyoruz. Nebilerin hayatı hakkında bilgilerimiz bunu destekliyor.
Yani orada kişilerin kendileri dışında bir maksatlar etrafında örgütlenen bir toplum olmuyor. Maksat <clears throat> diyelim ki kişinin rıza-i ilahi ise rıza-i ilahi, kemalse kemal, her neyse, ebedi mutluluksa onun etrafında teşekkül eden bir anlayış ortaya çıkıyor. Organizasyon da o doğrultuda ilerliyor. Bu ne kadar zafiyete uğrarsa uğrasın, toplumu inşa ediyorsa şayet bu ilke, tarih boyunca tabii ki bu ilke sürekli böyle korunamıyor. Çünkü insanlar daima hırsları ve şehvetleriyle akılları ve inançları arasındaki gerilimle yaşıyorlar. Dolayısıyla kendileri önceki nesillerden tevarüs etmiş olsalar bile yahut fiilen buna inanıyor olsalar bile bu inançlarına uygun davranmamaları mümkün. Birey olarak bizde olduğu gibi yani. Fakat bir toplum hakikaten erdemli olarak başlar da bunu ilkece benimserse bu ilke siyasi ve toplumsal hayatın derinliklerine nüfuz ediyor. O nedenle dikkat edin, klasik dünyada aslında birbirinden oldukça farklı dinler, meşrepler, mezhepler aynı toplumsal yapının, aynı toplumsal bünyenin bir parçası olarak varlıklarını sürdürdüler. Bunlar ne zaman ortadan kalktı? Bunları biz belirli bir sınıfa, belirli bir ırka göre tanımlanmış devlet kurduğumuz zaman ortadan kalkmaya başladı. Yani ulus devlet kurduk. Ulus devlet bu çeşitlilikleri kendi içinde barındıramıyor. İlkece daha üst bir ilkeye, metafizik bir ilkeye bağlamadık bunu. Kendi içinde çeşitlilikleri barındırmaya elverişli değil devletin yapısı. Bu nedenle farklılıkları müzelik hale getirmeden tahammül edemiyoruz. Dikkat ediyorsanız. Yani evet diyelim ki bir devlet içerisinde farklı şeyler bulunuyor. Fakat bunlar artık minimize edilmiş olarak bulunuyor. Müzelik edilmiş olarak bulunuyor. Yani onunla bir iktidar çatışması yaşamayacak şekilde varlıklarını küçülttüğü zaman devlet, ulus devlet orada barındırabiliyor. Onun dışında barındırması çok zor. Bu nedenle de kadim dönemden gelen büyük imparatorluk kültürüne sahip toplumlar ulus devletlerde çok problem yaşadılar. O kültürü devam ettiren, o alışkanlıkları devam ettiren toplumlar çok problem yaşıyorlar. Kaşınmaya elverişli, manipülasyona elverişli toplumsal yapıları barındırıyorlar. Sebebi bu. Şunun için girdim bu konuya. Bu dikkatimizden kaçmasın diye. Muhataplarda teşekkül eden amaç ile muhatapların dışında teşekkül edip muhatapları araçsallaştıran arasındaki fark Farabi'ye göre metafizik idrake sahip olup bunu bir inanç ve davranış formuna dönüştürebilme becerisini elde etmek. Bu olduğu takdirde aslında şiddetten toplumu arındırabiliyoruz. Bu olduğu takdirde ancak. Onun dışında arındıramıyoruz. Çünkü insanı araç olarak kullanmak ona şiddet uygulamak demek. Bu şiddet güç kullanılarak olabilir. Bu şiddet akla yönelik bir şiddet olabilir. Yani manipüle ederek insan zihnini <clears throat> olabilir. Bu şiddet Kendini ve onları hakiki bilgiye dayanmaksızın bir zan üzerine kurarak yapılmış olabilir. Onları meşgul etme, bir şeylerle meşgul etme tarzında olabilir. Aklınıza muhtemelen bir sürü örnekler geliyordur. Yani bu ancak bir hakikat bilgisi ile izale edilebilir bir şiddet olarak vazedildiğini gözden kaçırmayalım. Burada şimdi iki güzel ayrım yapacak Farabi. Eğer ilk yöneticinin bu yönetimi sapkın bir yönetim ise, bunun kelimesi Arapçada dalle, riyasetü dalaletin, ve inkânet riyasetuhu tilke riyasete dalaletin, <clears throat> sapkınlık riyaseti ise, ki bu kendisinin hikmet ve fazilete sahip olduğunu zannetmesi, yönetimi altında bulunanların da öyle olmadığı halde onun hakkında bu zan ve itikat üzere olmasıdır. Bir tür megalomani gibi yani. Kendini öyle zannediyor, öyle değil. Ne yaptığını farkında değil yani. İçinde bulunduğu sıkıntılı durumun bilincinde değil yani. Unutmayın, bu dalalet. Burada çarpıtma yok. Bununla tasarlamış olduğu şey, hedeflediği şey yani hem kendisi hem de yönetimi altında bulunanların gerçekte öyle olmadığı halde en son mutluluk sanılan bir şeye ulaşmasıdır. Yani öyle bir şeye ulaşıyorlar, zannediyorlar ki o mutluluk. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Şimdi düşünce tarihinin en ciddi problemlerinden bir tanesi insan idrakinde bulunan büyük cümleleri kimin bildiği problemi. Yani Tanrı vardır cümlesini, ahiret vardır cümlesini kim biliyor? İnsan öldükten sonra şöyle olacaktır. Ölüm şöyle bir şeydir. Bunu kim biliyor? <clears throat> Buna dair elimizde bilgi kırıntı, yani malumat var. Bir insan bunu biliyor olmalı ki biz onun etrafında insan için insanın başlangıcını ve sonunu da düşünecek şekilde yalnızca buradaki varlığını değil, insanın öncesini ve ölüm sonrası hayatını da düşünebilecek şekilde hepsini kuşatacak bir mutluluk kavrayışına ulaşalım. Şimdi bu bilgi yok ise, <clears throat> böyle bir idrak yok ise o insanın veya o insana benzer insanların veya bir zümrenin bize taahhüt ettiği saadet aslında fiziksel sınırların dışına çıkıyor görünen yahut çıkmayan, tamamı burada gerçekleşip anlamını burada buharlaştıran bir duygu durumuna müncer olur. Duygu durumuna dönüşür yani. Bunun için yani gerçek mutluluğun ne olduğunu bilmek için insanın başına, dünyadaki haline, evveline, ortasına ve ahirine, sonuna dair bir hakikat bilgisi gerekir. Bu bilgi yoksa bizim için hiç kimse, yani böyle olmayan bir kimse bize gelip de insan için en mutlu olan şeyin ne olduğunu bilemez. İnsanın varlığının bütününü kuşatan bir idrake sahip olmadığı için.
Bu nedenle diyor Farabi, yani kişi kendisi hakim olmadığı halde kendisini hakim zanıyor. İnsanlar da onu öyle zannediyorlar. İşte şöyle bir A hedefine ulaşacağız. Bunu da en büyük mutluluk olarak belirliyorlar. Ne ellerinde hakiki anlamda hedef bilgisi var, ne ellerinde hakiki anlamda hikmet var, ne de hikmet kapsamına girecek idrakler var. Bundan dolayı bunlara dalaletin riyaseti diyor bu türlü durumlara Farabi. Burada erdemliği saydı. Dalaleti üçüncüsü, eğer onun yönetimi aldatmaya dayalı bir yönetimse, aldatmaya dayalı ki o bunu kasıtlı olarak planlar. Yani şu demek, yani aldatmaya dayalı yönetim şu demek. Kasıtlı olarak planlar ama yönetimi altında bulunanlar bunun farkında değildirler. Çünkü onun yönetimi altındaki halk onda hikmet ve faziletin bulunduğu inancına ve zannına sahiptir. Temvih bunun tabiri Arapça temvih, çarpıtma yani. Temvihi riyaset ne demek? Kişinin kasıtlı olarak planlayıp yönetimi altında bulunanlara kendisinin hakim olduğunu anlatması, onların da buna inanması ve halkın o kimsede bir fazilet ve hikmet bulunduğuna dair kanaate sahip olup onun peşinden gitmesi. Ama kendisi böyle olmadığını biliyor. Şimdi bu durumda onun tasarlamış olduğu şey vasıtasıyla ulaşmak istediği zahirde kendisiyle birlikte onların da en son mutluluğa ulaşması. Görünüşte öyle. Yani sizi şuraya götüreceğim diye taahhüt ediyor. Batında ise, hakikatte ise kendisinin onlar vasıtasıyla cahili iyiliklerden, yukarıda saydı ya cahili iyilikler. İktidar olabilir, onur olabilir, ne bileyim zenginlik olabilir veya zaruri ihtiyaçları karşılamak olabilir. Bunlardan birine ulaşmasıdır. Burada da kendinde değil. Bak diğerinde, birincide o erdemli olan da metafizik idrake ve onun yasalaştırılmış formuna sahip olan kimse de onlarda tahakkuk ediyor. Dalalette onlarda tahakkuk edeceğini zannediyorlar ortaklaşa. Halbuki onlarda tahakkuk etmiyor. Burada ise maksat onlarda tahakkuk etmiyor. Başka bir şeyde tahakkuk edecek. Fakat onlar bunu bir hakikat zannedip o kişinin peşinde koşuyorlar. Bunun da kelimesi temvih. Şimdi buraya kadar Mille'nin üç ana karakterini söyledik. Fazilet, dalalet ve temvih.